Saat sabahın dört kırk sekizi, beşe on var. Antalya'ya doğru yola çıktım. Buluşma noktasına gidiyorum. Sokağa çıkma yasağı halen devam ediyor. Henüz kimse yok. Güneş doğmak üzere. Üç arkadaş Antalya'ya gideceğiz. Sanıyorum bu videoda çok ilginç şeyler olacak. Ben de bu anları sizle paylaşacağım. Biz tam yola çıktık derken yağmur indirdi bir anda. Bir benzinliğe uğradık. Orada olmadı bak. Bunu çekmezsem olmaz bak şimdi. Arkadaşın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yağmurluk kreasyonu. Oğlum çok yakıştı lan.
Harbiden çok iyi oldu lan.
Abo baba pelerin gibi.
Bu saatten sonra senin sırtın yere gelmez.
Bundan sonra var ya biz Irak'a kadar gideriz. Hadi bismillah, tekrar yola çıkıyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Eskişehir yolu üzerinde e, tam ne mevkii bilmiyorum. Çağlayan tesisleri falan filan diyor. Tam ne mevkii bilmiyorum. Biraz geride petrol ofisi var. Buradan petrol ofisine ve çalışanlarına, hepsi için geçerli değil tabi de. Buradan selamlarımı iletiyorum. Yağmur indirince girdik, çöp poşeti satın alalım dedik. Satmıyorlarmış. Rica ettik, dedik ki bir tane çöp poşeti verin, çok yağmur yağıyor. Adamların bir toğmadığı kaldı. Çıkın gidin buradan demedikleri kaldı. Yani o surat ifadeleri o yok, çöp poşet falan hani satılmıyorsa yapacak bir şey yok falan. Hem pompacı arkadaş hem içerideki arkadaş. Hemen yüz iki yüz metre ilerisindeki şeye geldik. Shell benzinliğe geldik. Sağ olsun arkadaş satmıyorlarmış ama kendi çöp poşetlerinden üç beş tane, hatta istiyorsanız daha vereyim diyerek çok iyi niyetli, güler yüzlü bir şekilde yardımcı oldu. Hatta motorcuların yeri bize ayrıdır, özellikle kuryelerin diyerek yardımcı oldu. Yani bu çok zor bir şey değil. Neyse, buradan selam olsun kendisine, bizi izlerse yolumuza devam ediyoruz. Dur la dur dur. Dur, malzeme önemli, dur. Bak şimdi. <laughs>
Bu gerçekten çok gereksiz bir hareket.
Oğlum gereksiz değil, bunlar önemli. Ha. Tamam, giydir. Bence harika oldu ha. Bunlar önemli şeyler. Evet. Doğum, <laughs> doğum anı gibi. Omuzdan omuzdan en dipten daha iyi olur. Getir. Ha. Dön bir şöyle. Muazzam.
And there she goes. Heart that pounds Like a stereo.
Tekrar yola koyuluyoruz. Tamam mıyız? Ya bir sağanak indirdi arkadaş, bu nasıl bir yağmur bardaktan boşanırcasına. Şimdi Eskişehir yolunu yaralamıştık ya. Maşallah iyi yağdı yani. Tekrar devam ediyoruz. Şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel şehridir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Öyle demiş. En güzel yeridir demiş. Şehridir demiş. Tam okuyamadım. Öyle demiş.
Çekme kardeşim, çekme ya.
Bir tane de orada var, onu da çekeyim. Doblo da orada.
Ya kardeşim yapacağımız altı yüz iki günlük kamp ya. Şuna bak.
Dedik ki lan şuradan Kızılcahamam'a gidelim. iki gün kamp yapıp gelelim.
Heh.
Arkadaş biz ne ara buraya geldik?
Antalya'ya geldik. Antalya'da değil, Antalya'ya geldik yine çıktık.
Antalya'ya geldik.
Biz neredeyiz oğlum? Biz nereye götürüyorsunuz ya?
Bak.
Bıktık ya, bıktık.
Hepinizden nefret ediyorum. Bu ekibin en küçüğü niye benim ya? Her yere Mert gitme.
Tekrardan hepinize selamlar. Ben size birazcık özet geçeyim. Ee, videonun başından buraya kadar olan kısmı. Şu anda nereye gidiyoruz? Köprülü Kanyon'a kırk bir kilometre diyor. Daha kırk bir kilometre varmış. Neyse ben size biraz özet geçeyim. Ankara'dan çıktık. Sabah beş buçukta yola çıktık. Ama maalesef ki ara ara görüntü atarım muhtemelen size yolda kaldığımız anlarla alakalı. Yani yolda kalma derken sağanak yağmura çok kötü yakalandık. Bir iki saat geç çıkabildik yola. Sabah neyse on saatte Antalya'ya geldik. Rahat geldik. Geze geze geldik. Tabii biraz yorgunluk var ama on saatte dediğim şöyle beş buçukta çıktık yola. beş gibi çıktık. Sağanak yağmur başlayınca Ankara'nın çıkışında Polatlı civarlarında inanılmaz derece yağmur bize bir türlü izin vermedi. Sonra e, Eskişehir'e girerken, daha doğrusu ne taraftaydı? Polatlı tarafında. Polatlı'dan Sivrihisar'a kadar inanılmaz bir fırtına vardı, rüzgar. Dikkatli geldik mümkün olduğunca. O yüzden yavaş yavaş derken on saat boyunca Antalya'ya vardık. Antalya'da arkadaşın dükkanına vardık merkezde. Dükkanda dedi ki size bir yere götüreyim. Ben aslında şey istiyordum. E, orman kampı istiyordum. Orman kampına gidelim, biraz kafa dinleyelim, şehrin trafiğinden kaçalım. Orman kampına gideyim diyordum. Dedi ki sizi sessiz sakin bir yere götüreyim. Bizi Köprülü Kanyon'a getirdi. Diyebilirsiniz ki bilenler için Köprülü Kanyon çok sessiz olmaz. Kalabalık olur. Yani daha sessiz bir yer olabilirdi. Ama arkadaş burayı uygun görmüş. Bir de dedi ki elli kilometre. E, nereden baksanız bir yetmiş seksen kilometre geldik herhalde. Tam emin değilim ama bir kırk daha gideceğiz galiba.
Sonrasında e şimdi yola düştük. Bayağı da büyüklendik. Bugün cumartesi, yarın pazar. Pazar günü sokağa çıkma yasağı olduğu için orada kalacağız. Hani aslında daha sakin bir yere de gitmek isterdim ama dediler ki yarın pazar e, yasak var. Muhtemelen sakin olur diyerek beni kandırdılar ya da beni ikna ettiler <laughs> diyelim. Bu şekilde geldik. Uzun zamandır uzun yol yapmamıştım. Yani böylesine uzun yol yapmamıştım. Bir de N C'yi aldığımdan beri hiç böyle yola çıkmamıştım. Çok istememe rağmen bir türlü fırsat yakalayamamıştık. İşte bizim Ufuk'u biliyorsunuz. Ufuk'la dedik ki ya Kızılcahamam'a falan bir yerlere bir gidelim. Bir iki gün kamp yapalım derken Kızılcahamam şu bu Kastamonu falan filan derken Mertkan katıldı bize. İstanbul'dan Ankara'ya gelmiş gezmeye birkaç günlüğüne. Dedi ki kampa gidelim. Tam onun üzerine. Biz de dedik ki biz zaten gidiyoruz. O zaman da Antalya'ya gidelim. Ee, Antalya ikna etti. Aslında Kastamonu'ya gidecektik. Horma Kanyonu varmış. Çok beğenmiştim videolardan, fotoğraflardan. Orası biraz daha e, yağmurluydu. üç gün boyunca yağmur gösteriyordu. Ilıca Su Şelalesi mi? Ilısu Şelalesi mi? Biraz basayım. Oraya aslında gidecektim. Çok beğenmiştim. Oraları gezecektim. Ama çok yağmur varmış. Üç gün boyunca yağmur gösterince Mertkan'ın teklifini kabul etmiş olduk ve Antalya'ya geldik. Biraz uzun konuşmuş olabilirim ama biraz sohbet edeyim istedim. Videonun başında çok bir şey çekemedim sanki gibime geldi. Antalya güzel. İlk defa geliyorum ben Antalya'ya. Ee, yani şehir merkezinden ziyade şehir merkezi bildiğimiz merkez işte ama böyle yerler falan çok güzel. Böyle yerleri seviyorum. Bu tür yolları ve bu tür e, doğa ile iç içe olan manzaralı yolları seviyorum. Ancak Ankaralı olduğumuz için hani <laughs> Ankara bebesiyiz. Sonuçta inanılmaz bir e, nem var bana göre. Belki belki Antalyalılar yok abi o kadar diyebilir de. Bir de benim arkada benzin deposu selenin altında çok fazla şey yükleyemedim. Arkadaşlar bana çok kızdılar. Gerçi Ufuk çok kızdı ama hiçbir şey taşımıyorsun abi diye. Benim arkada sürekli benzin almak için indir bindir uğraşmamak için çok bir şey yüklemedim. Çanta da yok zaten. Yani geldik. Nem var. Eldivenleri de çantanın içine koydum sürekli in bin. Ee, çok sıcak. Terliyor bir yandan, bir de deri eldiven girmiyor çıkmıyor. Problem oldu bana. Yani güvenlik açısından da çok sıkıntı oldu. Rahat edemedim. O yüzden eldivenleri çıkarttım. Bunu da uzun uzun size niye anlattım bilmiyorum ama hani en azından abi niye giymedin diyenler için açıklama olsun.
Ya çok güzel ama yol. Sakallara gel. Takma gibi duruyor la. Yalnız şeyler iyi. Tırnaklar. Ojeli. Kendine yakıştırıyorsa yapsın, bizi ilgilendirmez. Buralar güzel. Devir daim dediğin alttan dolanıp geri mi geliyor? <laughs> Ne oraya geri mi geliyor? Anladım. Oğlum çok iyi ya. Şş. Bence değil. Adamlar kendileri mi gelmiş bunu? Ne yapmış? Kapatmış. Şunların içine girelim işte. Şuraya girek mi? Burada duracağız mı iki dakika? Şimdi mekan çok güzel. Gaffar, Ufuk ve Mertkan. Mertkan Bey, bir duygu ve düşüncelerini alalım.
Nefret ediyorum. Bir daha kamp diyenin... Bir şey söyleyeceğim abi. kırk yedi kilometre daha var dediğinde şaka değil miydi o?
Abi şuralara bir bak ya.
Gel lan. Oğlum çok acayip yerlere geldik.
Telefon.
Tabii ki An Ankara bak bak Ankara'nın şanını nerelere getirdik.
Şunu çek.
<laughs>
Oğlum buradan nasıl atlayacağız?
Onu çek gibi.
Bak bak.
Telefonu fermuar aç.
Mevlüt abi mi göstersin onu sana?
Ben göstereyim sana. Bak
Gel bir göster
Bak.
şöyle yapayım.
bakayım bak.
Hop.
Oğlum yaptım.
Adam dağ keçisi gibi yemin ediyorum.
Gel.
Ben bak.
<laughs>
Atla yavrum. Oho burası Ankara lan. Yapıştır derken.
Lan bir şey söyleyeceğim. Oraya mı geldik arkadaş? Bu nasıl ya? Tabiata geleceğiz diye. Bu neymiş ya?
Kardeş başını yesin, nereye soktun bizi ya?
Bu neymiş ya? Aktaş'ın ara gibi. Arkadaşlar merhabalar. Birazdan Survivor diye bağıracağımız bir etkinlikteyiz. Ee, Mevlüt abiyle birlikte geldik. Buraya kurulduk işte. Ee, ateş yakıyoruz. Kendisini göstereyim size.
Üzerimdeki tişörtü Mertkan kardeşimiz sağ olsun hediye etti. Dedi ki abi pavyona gitmeyen, sevmeyen bir insan olarak sana en uygun hediye olarak bunu seçtim dedi.
Bir şey söylemek istiyorum. Şu, e, şu an ateş yakmanın <laughs> yasak olduğu bir yerde.
Ateş yakmanın yasak olduğu ve sokağa çıkma. Bunları söylemek doğru mu? <laughs>
Bence çok doğru değil gibi.
E, ateş yakmak yasak değil tabii. İşin esprisi yasak değil. Valilikten izin almadık ama yasak olmayan bir özel mülk burası. Yasak değil. Ufuk'u biliyorsunuz. Bu arkadaş e, zaten Oymak, Oymak Bey'i hani yemek içecek işler hep bunda.
Hep mangal amaçlı.
Bu arkadaş bize yol gösteriyor. Rehberimiz bu. Antalya'ya geldi, karşıladı sağ olsun. İşte ben videoyu çeken şahısım ama
O değil, nasıl parlıyor
şu arkadaş tam olarak <laughs>
Ben niye buradayım ya? Ben hakikaten ben onu soracaktım.
yalnız tişörtü çok güzelmiş.
Çok teşekkür ederim.
Çinçin.
Ee, Kolaçan abim dedi ki Çin Çin'de video çekemiyorsun. İstanbul'a taşındın. Ben de sana bunu hediye etmek istiyorum dedi. O da bana bunu hediye etmiş. Bir dedikodu gibi olmasın ama bu adam ateş yakmayı bilmiyor.
Şuradan dolanıyor.
Niye? Dedikoduya gel. Niye?
<laughs> Bayağı yakamıyor.
Yaktı oğlum.
Ben çubukları dizdim en son ama yakamıyor yani. Yapamıyor.
Ne oğlum, ne ilişki seviyesi?
Değil mi?
Seni övüyor diyorum, beni övmüyor.
Benim mi senin? He.
Seni övüyor.
He. O zaman aramızdaki ilişkinin seviyesi, seviyesini bilmiyorum ben.
Adam, adam geldi diyor. Adam, adam geldi diyor, iki dakikada çadırı kurdu, cartı curtu kurdu, ateşe geçti. Fırsat bulsa nargileyi yakacak diyor.
Sev...
Ateş yakamıyor dedi. Yalan söylemek istemem.
Bak, evet.
Ateş yakamadığını söyledim. Ee, yanılmışım.
Tam böyle Survivor gibi oldu. <laughs>
Bakın son iki oyundur dokunulmazlığı kaybediyoruz. Bak bu Kolaçan rahat. Kendisi ödül oyununda. Honda Tansoy. Onun dokunulmazlığı var.
Dur la dur, rezilliğin arasında güzel bir giriş yapayım.
Nereye gireceğim ya?
Oğlum küfür etme ya.
Ederim o. Ankara'dan geldim oğlum.
Ankara'dan geldik diye ağzımızdan düşmeyecek mi? Harika bir gün. Oğlum olmuyor ki de böyle ya. Sen yapabiliyor musun?
Neyse şöyle yapacaksın. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, harika bir güne uyandık. Ne çay la bu?
Çaykur.
Şey dere, ne deresi?
Köprü, köprülü bir şeydi.
Köprülü Kanyon Deresi. <laughs>
<laughs> De.
Bu gerçekten iğrenç bir sabah. Arkadaşlar işin aslı şu. Şu botların olduğu yerde biz vardık. Dün her şey çok güzeldi. Sonra sabah dediler ki burası botların yeri. Mevlüt abi dedi ki biz bunu kampçılar için koyuyordu sandık. Adamlar bize dört buçuk saat kahkaha attılar. Dört buçuk saat.
Hala gülüyorlar da biz yanlarından uzaklaştık.
<laughs> Gerçekten iğrenç bir gün ya.
O kadar da güzel yerleştik ki yemin ediyorum sanki Ankara'dan evi buraya taşıdık. Mis gibi bak şimdi surat ifadesi.
Ya.
Yüklendik ama gidecek hiçbir yerimiz yok çünkü bugün sokağa çıkma yasağı var.
Oha harbiden lan. Biz unuttuk var ya. Ne yapacağız?